İki yaş sendromu gerçekten bir sendrom mudur yoksa muazzam bir büyüme eşiği, büyüme ağrısı ya da sıçrama tahtası mıdır? Biraz bundan bahsedelim. Sendrom dediğimizde aklımıza hızla bir hastalık geliyor elbette ve iki yaş civarında çocuklarımızın ve ebeveynlerin başına gelen şey kesin olarak bir hastalık değil. Aslında iki yaş civarında olan şey ben diyebilmenin, ben oluşumunun ilk evresi. Bu yaş civarında çocuklar kağıtlar üzerine yaptığı karalamalara bir tane yuvarlak eklerler genellikle ve o yuvarlağın, o çemberin tam ortasına da bir tane nokta koyarlar. Bunu şöyle de okuyabiliriz. Ben de geldim, buradayım. Yani aslında iki yaş sendromu değil de iki yaş dönemi biraz kontrol etme, deneme, irade koyma ve biraz işlerin nasıl gittiğini anlama dönemidir. Peki nedir iki yaş sendromunun belirtileri? Dürtüsel davranışların çok ön plana çıkmasıdır. iki yaş civarına gelen çocuk artık yürüyebiliyordur, belki biraz koşabiliyordur, zıplayabiliyordur, konuşabiliyordur bir miktar, bir miktar kendini doyurabiliyordur, ilişki kurabiliyordur. Ve buralarda tabii ebeveynlerin beklentileri de çocukla birlikte büyür. Bu beklentiler büyürken aynı çocuk akranlarını itmeye, çekmeye, ısırmaya, tükürmeye başlayabilir. Eşyalarını paylaşmamaya başlayabilir. Ben hep şöyle özetlerim bu durumu. Parka giden bir iki yaş çocuğu der ki, bu kova ve kürek benim, senin kovan ve küreğin de benim. Hatta yan taraftaki tüm kovalar ve kürekler de benim. Ve iki yaş çocuğu bu denemelerin içinde büyütür aslında kendini. Ben varım, öteki var ve bunun ikisinin arasındaki sınırın nerede başlayıp nerede bittiğini buralarda çalışır çocuklar. Bir taraftan tam da bu yaşta çocukların bolca hayır ve ben dediklerini duyarız. Bu da aslında büyümenin doğal bir getirisidir. Tabii ki ebeveynler şuradan bakarlarsa biraz rahatlayabilirler. Hiç hayır demeyen bir çocukları olsun isterler miydi? Hayır, istemezlerdi. İki yaş tam da bu hayırların provasının yapıldığı arenadır. Peki, çocuğu iki yaş civarında olan anne babalar neden zorlanırlar? E çünkü çocuk büyürken bir taraftan ebeveynin ebeveynlik algıları da büyür, tecrübeleri çoğalır. Biraz bir şeyler yoluna giriyor gibidir. Uykular bir miktar düzeliyordur, oyun grupları, okul, ufak ufak ayak sesleri geliyordur, ayrışmalar başlamıştır. Tam da aslında çocuğu büyütmekle ilgili kritik olan bu evrede Bu inatlaşmalara, bu hayırlara, bu küçük öfke patlamalarına ya da büyük öfke patlamalarına ebeveynler kocaman bir şokla her şey yoluna gidiyordu, ne oldu şimdiyle cevap verebilirler. Öte yandan aynı ebeveynler mütemadiyen ben bir yerde bir hata yapıyor olmalıyım çünkü bu kadarı gerçekten normal değil diyor olabilirler. Bir taraftan da şöyle kritik bir bilgi var tabii ki, çocuğumuz kaç yaşındaysa biz ebeveynler o yaşa gerileriz. O yaşta başımıza gelenlerin bize neler hissettirdiğini çok sık hatırlarız. Dolayısıyla aslında biraz da ebeveynin kendi çocukluğunun da tetiklendiği, maruz kaldığı ebeveynliğin de biraz içeriden seslenmeye başladığı zamanlardır bunlar. Yani aslında iki yaş civarında bir ebeveyn hem bir insan yetiştirmenin ciddiyetiyle hem de biraz kendisiyle karşılaşır. Peki ne yapmalı iki yaş civarında bir çocuğun ebeveyni tam buralarda nasıl bir tavır takınmalı? O büyüyen çocuk, kelimeleri yan yana getirip küçük küçük ya da büyük büyük cümleler kurmaya başlayan çocuk, ebeveynlerde bir her şeyi anlıyor, onunla her şeyi konuşabilirim algısı yaratabilir. Oysa çocuğumuzun aslında takvim yaşına baktığımızda yirmi dört ay civarında olduğunu görürüz. Bu bilgiyi aslında hep akılda tutmak gerekir. Ben bazen danışanlarıma bir kağıda yirmi dört ay, yirmi altı ay, on sekiz ay yazıp buzdolaplarının üstüne koymalarını tavsiye ederim ki gerçekten akılda tutmak iyidir çocukların takvim yaşını. Böyle olunca tabii sınırlar netleşir, cümleler kısalır ve ebeveyn aslında ikinci cümleden sonrasının çocuk için artık biraz Çince'ye vardığını, pek anlaşılabilir olmadığını anlamaya başlarlar. Yani kurallardan biri iki yaş civarındaki çocuğumuza kısa ve net ve az sayıda cümle kurmak. Dikkat edeceğimiz bir diğer madde tutarlılık. Mümkünse çocuğun temel bakımında görev oynayan yetişkinlerin benzer tavırlar takınması, benzer noktalarda hayırları ve evetleri kullanması ve aslında sınırların esnek ve geçirgen olması. Büyüyen çocuğun değişen ve büyüyen ihtiyaçlarına göre bu sınırların güncellenebilir olması. Dikkat edeceğimiz bir başka yer ise hayır dediğimiz yerde kimin ihtiyacını karşıladığımızla ilgilenmek. Bu hayır aslında yetişkinin tolerans penceresinin küçüklüğüne mi işaret ediyor, çocuğun ihtiyacının o an için çok karşılanabilir olmayışına mı işaret ediyor? Yani aslında hayırlar gerçekten işlevsel hayırlar mı? Buraya da çok dikkatli bakmak gerekir. İki yaş çocuğunun bir diğer önemli özelliği fiziksel hiçbir ihtiyacını henüz erteleyemiyor oluşudur. İki yaş civarında bir krizle ve zorlukla karşı karşıyaysak hızlıca açlık, susuzluk, uykusuzluk kontrolü yapmamız çok yerinde olur. Aslında iki yaşında bir çocuğa bu dünya güzel ve sen bu dünyada güvendesin ve sana bakmak, sana eşlik etmek çok keyifli mesajını vermek için gerilimin değil, güven dolu bir kapsayıcılığın içinden geçmeye ihtiyaç vardır.